Yeni bir haftayla hepinize tekrardan merhaba diliyorum. Yine konuşacak çok konumuz var. Hem Amerika tarafında hem Türkiye tarafında. Koç Holding şirketlerinin artışı mı dersiniz, Amerika'daki Merkez Bankası'ndaki sorunlar mı dersiniz, bol bol haberimiz var. Sonuna kadar izleyip videoyu beğenip yorum yapmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hızlı bir şekilde isterseniz haberlerimizle başlayalım. Amerikan Merkez Bankası'ndaki riskler devam ediyor. Trump'ın Fed Başkanı Powell olan eleştirileri tam gaz devam ediyor. Yakında Fed Başkanı Powell'ın görevden alınmasına dair dedikodular veya işte kulis söylemleri söz konusu. Fed Başkanı Powell'ın görevden alınması özellikle kısa vadede hem bizim borsamız hem Amerikan borsalarını büyük oranda negatif etkileyecek bir sebep. Ki hatta bununla ilgili şöyle bir haber yazmışlar. Trump'ın Powell'ı görevden almaya çalışacağı endişeleri ABD hisse senetlerini ve doları zayıflattı ki bunu görüyoruz, az sonra da göreceğiz. Hem Euro USD paritesini şu anlık yukarı doğru çıkarmaya devam ediyor. Hem Amerikan hisse senetlerinde negatif etkileri görmeye devam ediyoruz. Devam edeceğiz gibi. Nasdaq 100 endeksi 17.841 seviyesinde şu anlık 17.121'lere kadar inme ihtimali söz konusu. Alım bölgesi olarak 17.121'lere girebiliriz. Aynı şekilde Apple, Tesla ve Nvidia şirketlerinde de bol bol düşüşleri görüyoruz. Yurt dışı piyasaları şu andaki eksi olsa bile orta uzun vadede Euro'nun değer kazanması bu endeksleri artıracaktır. Geçen hafta çok sert bir artış gördüğü için bu endeksler belli bir toparlanma içerisinde, özellikle Mayıs ayından sonra daha iyi bir AB borsası göreceğimizi düşünüyorum. Dolarda güç kaybı devam ediyor. 3 yılın en düşük seviyelerini gördü. Diyeceksin ki birader bizim borsamızda bir etkisi, bizim piyasalarımızda bir etkisi olmuyor. Bizde dolar artmaya devam ediyor. Bunun sebebi aslında TL'nin değer kaybetmesi. Dolar aynı şekilde değer kaybediyor. O şekilde stabil kalıyor. Dünyadaki diğer para birimlerinin artışı çok daha hızlı. Doların ilerleyen günlerde daha da fazla güç kaybetme riski söz konusu. Özellikle Fed Başkanı Powell'ın görevden alınması gibi bir durum söz konusu olursa. Euro USD arkadaşlar 1.14 seviyelerine çıktı ki bundan baktığımızda bakın Şubat aylarında 1.03 bölgesine kadar gerilemişti. Buradaki Euro USD'nin 1.20'ye kadar çıkması bekleniyor. Hatta bak zamanında Haziran 2021'lerde 1.20'leri, 2018'lerde ise 1.25'leri gördü. Tekrardan 1.20'lerin üzerine gözükeceği tahmin ediliyor. O yüzden döviz yatırımı yapacakların şu anlık euro alması çok daha mantıklı bir yatırım aracı olarak gözüküyor. Baktığımızda altın fiyatlarına rekor üstüne rekor geldi. Ons altın tarihi zirvesini, ayrıca gram altında tarihi zirvesini gördü. Önümüzdeki günlerde ne kadar dövizin, doların değer kaybedeceğinden bahsetsek bile Türk lirasının değer kaybetme hızı çok daha sert olduğu için gram altında ons altına göre çok daha sert artışlar göreceğiz. Yüzdesel olarak bahsediyorum.
Ons altın 2.71'lik bir artışla 3416 seviyelerine kadar çıktı. Şu anlık 3400 doların üzerinde 2-3 gün kalıcılık sağlarsa 3500 doları hatta Mayıs'ın ilk 15 günü geçmeden görme ihtimalimiz söz konusu. Gram altın tarafındaki artış daha sert doların artışıyla beraber 4195 civarında. Burada yine gram altın tarafında yıl sonu tahminleri çok daha hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. 5000-6000 TL'leri görebileceği tahminleri söz konusu gram altın tarafında. Altın sertifikasında artış çok daha hızlı ki altın sertifikası dediğim gibi yani çok saçma gidiyor şu anlık. Diyeceksin ki ben kar ediyorum, Allah bereket versin ama aradaki fark 800 TL bandına gitti. Altın artmaya devam ederse altın sertifikası artar mı? Artar. Burada bir sıkıntı yok. Yani bu illa aradaki fark 800 TL'ye geldi diye %20 daha pahalı diye altın sertifikası düşecek diye bir kavram söz konusu değil. Ama size şunu söylemek istiyorum. Altında minik bir tepki düşüşünü gördüğünüz anda gram altında -1 düşerken altın sertifikası -2, -3 düşer. Bu risk alabiliyorsanız girmeniz değerli. Dolar tarafındaki tahminim yaklaşıyor. Ben bu ayın sonuna kadar 38.25'i görecek demiştim. Şu anlık 38.18 seviyelerine kadar geldi. Hala aynı tahminimi sürdürüyorum. Bence bu ayın sonuna kadar 38.25 seviyesi gözükecek. Euro tarafında ise 44 TL civarlarını gördük. Bu ayı 44 TL'nin üzerinde kapayacaktır. Gümüş tarafında minik bir geri çekilme var. Burada direnç noktamız olan 32.98 denedi ve tekrardan geri çekildi. Şu an trade anlamında veya FX anlamındaki alış bölgemiz 32.44'lerken satış bölgemiz 32.96 veya işte short ve long pozisyonlarınızı buna göre açabilirsiniz. Yüklü alım bölgeleri ise daha aşağılardaki 32 TL, 32 dolar seviyeleri daha doğrusu. Bunun dışında Zeynep Aktaş'ın yazdığı haberde bir ayda BIST %13 düşerken bankaların etkisi arkadaşlar %33'ü buldu. Bankacılık sektöründeki düşüşler devam ediyor. Endeks niye pozitif diye sorarsan endeksin pozitif olması tamamen Koç grubunun etkisi. Hatta bununla ilgili bir Twitter paylaşımı yapmıştım, az sonra değiniriz. Garanti ve İşçi'ye düşerken, Vakıfbank düşerken Akbank, Yapı Kredi ve Halk Bankası düştü. Şu an en ucuz banka hala İş Bankası olarak gözüküyor. Bir ara bant içine girmeyi denemiş. Bant içine girerse daha güzel bir sinyal verecek. Orta uzun vadede yani dün yine konuşmuştuk Yapı Kredi'nin güzel sinyal verdiğinden sinyaller devam ediyor. Garanti tarafına baktığımızda ise Garanti'nin biraz daha bekleme süreci var. Ya buradaki 97 bölgesi veya 105'i kırmasını bekleyin. Akbank tarafı ise şu an hiçbir alım sinyali vermediğini söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar işbirliği yaptığımız Piapir'den bahsedelim. Mutlaka katılmanız çok değerli. Çünkü aracı kurum ya ne olacak? Sadece aracı kurum değil ki benim Piapiri işbirliğini kabul etmemin en önemli sebebi sadece aracı kurum olması değil. Burada al sat tavsiyeleri var arkadaşlar. Çoğu aracı kurumda bu tavsiyeler verilmiyor.
Ne? Bakın mesela geçen yıl %124 kümülatif getiri sağlanmış. Oradaki hisse bazlı al-sat tavsiyelerini mutlaka görmelisiniz. İlla işlem yapmak zorunda değilsiniz ama en azından görün, doğru işlem yapıyorlarsa analistleri siz de bunlardan fayda sağlayabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Oradaki bilgileri doldurunca onlar sizi mesai saatleri içerisinde arayacaktır. Ayrıca açıklamadaki linki özel 10.000'deki gibi diğer aracı kurumlardan çok daha düşük bir komisyon oranına sahip olabilirsiniz. Sadece hisse tarafında değil, başka özellikler de söz konusu. Eğitimler var burada. Canlı borsa verileri ve vadeli işlemler tarafında da işlemlerinizi rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Endeksimiz 9321 seviyesinde 0,05 artışla bir kapanış yaptı. Gün içerisinde mini bir rally ve ardından aşırı sert düşüşler gördük. Ki şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bizim borsamızda da ayrıca Amerikan borsalarında da tarihin en büyük ve en büyük düşüşleri ve yükselişleri genelde gün içlerinde gelmiştir. Bunlar da en çok kriz dönemlerinde olur. Yani bu dönemlerde böyle bir aşağı bir yukarı grafikleri göreceksiniz. En mantıklı şey trade stratejileri olacaktır. Uzun vade yatırımdan bir süre daha arkadaşlar bir şey pek elde edemeyeceğiz. Daha çok trade al satlardan daha yüksek getiri elde etmeyi planlıyoruz. Bunlar için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Yine saat 22.00'da canlı yayınımız söz konusu. Üst dirençlerimizde burada hala üst Kaufman ve Bollinger aşağı doğru inmeye devam ediyor ki ben bundaki dirençleri paylaşmıştım Twitter'da. Tam bizim paylaştığımız direnç bölgesinden bir düşüşü aldık. Şu anki mevcut direncimiz 9445-9450 bölgesinde kalmaya devam ediyor. Alt direnç, en üst direncimiz ise hiçbir değişiklik yok. Hala 9600 direnci, bu bölgelerin kırılabileceğine dair sinyaller söz konusu değil. Az sonra paylaşımı göreceksiniz. Aslında bugün borsaların yükselmesi tamamen Koç Holdinglerin bize geçtiği bir kıyak. Aylardan yıllardan beri borsayı düşürdüler ama sonra toparladılar. Yani sadece Koç hisseleriyle borsa arttı. Hatta bir ara artı 1,5'a gitti borsa İstanbul. Hatta artı 1,7'lere kadar gitti. Orada da yine Koç Holding hisselerinin etkisini görüyoruz. Koçlardaki artış devam ettiği sürece borsamızda aşırı büyük eksiler görmeyiz. Endeks tarafında yine en çok yükselten şirketler Yapı Kredi ve Koç Holding oldu. İki tane, bir Koç iştiraki, bir ana holding ve diğer artan şirketimiz ise Tofaş, yine bir Koç iştiraki. Diğer artan şirketimiz ise Türk Traktör olmaya devam ediyor. Türk Hava Yolları, Aselsan, Coca-Cola, Sasa, GRTO, Bimas, Tüpraş ve Miatek tarafındaki düşüşleri de görüyoruz. Aracı kurumlar dağılımına geçtiğimizde Bank of America'nın 274 milyon TL artta kapatması bizim için değerli. Toplam hacimler tarafına baktığımızda ise 104-105 milyar TL civarında bir toplam hacimde ilk 3 bankanın hacminden bahsediyorum. Bir kapanış yaptık. Hala Borsa İstanbul'un aşırı sert yükselişleri için yeterli bir hacim değil. Hala aşırı sert patlamalar beklemiyoruz. Peki Bank of America kimleri aldı? Yapı Kredi, Koçoğlu, Pegasus, Turkcell, Emlak Konut ve Uşak gibi hisseler aldı. Biraz bu dönemde Bank of America'nın tahtacılık yaptığını görebilirsiniz. Bol bol alt tahtaya giriş yapmaya çalışıyor. Küçük küçük elimizden parayı almaya çalışacak tabii ki Bank of America'nın işine. Bank of America bir aracı kurum mu Türkiye'de? Asla hayır. Bank of America Türkiye'de bir trader, küçük yatırımcının elinden parayı almaya amaçlayan tam bir tuzak makinesi.
Diğer hisselerimize geçelim hızlı bir şekilde. Türk Hava Yolları ile başlamak istiyorum. Geri çekilmesini yaptı. 315 TL bandına attı. Şu anda 314 TL bölgesini beklemelisin. Hemen alışa gerek yok. 314 TL kadar alım yapma. 314'te yavaş yavaş başla. Pek zannetmesen de geleceğini 308 aşırı kuvvetli giriş bölgesi. Ben 314 TL'de alacağım ama 308'e pek geleceğini şu anlık sinyal söz konusu değil. Trader'san da 314'te 313.75'te almak bence fena olmayacaktır kısa vadeli grafiklerde. Ki baktığımızda Deniz Yapı Kredi, Info, Ziraat, Marbaş ve diğer %40'lık pay alırken Meksa ve Bofa'nın sattığını görüyoruz. Aslında Türk Hava Yolları'nın yükselişi için teknikler değil Bank of America'nın alışı lazım. Öyle sert bir yükseliş bekliyorsan yani şuraya geldi alayım, buraya geldi alayım değil. 313.75, 314 fark etmez, o değil. Bank of America aldı mı, Bank of America sattım, buna bakmak lazım. Yani bence asıl tavsiyem şudur. Bank of America almadan trade anlamında Türk Hava Yolları'na bir süre girmem. Çünkü o yükselttiği zaman da yine o yükseltecek. Tüpraş tekniklere çok uyan bir hisse yine buradaki 123.7 bölgesinden kendini bir ara 127 TL bölgesine kadar çıkardı ki burası alış, burası satış bölgemizdi. Yine ben 123.4'lerde 123.7'lerdeki alımları makul buluyorum. Tekrardan kısa orta vadede veya bir iki hafta içerisinde demek daha doğrusu anlamanız için 127 TL bandını deneyecektir. Öyle bir teknik sinyal sunuyor. Tacirler, yatırım, finansman, ziraat, QNB, Info ve diğer %40'lık pay alırken BOFA, Piramit, Garanti'nin satışları söz konusu. Astor tarafında geçen de bekliyordum, hala bekleyin diyorum. Burada hata yapan çok kişi oldu maalesef ki beni dinlemeyip. Arkadaşlar öyle boş boş atmıyorum. Gayet Astor teknik işliyor bak. Çok teknik işliyor şu anlık. Niye? Ne oldu? Ben 16 Nisan'da bekleyin dedim. Abi 102 denedi, laps diye çaktılar. Astor şu an teknik işliyor. Teknik bize ne diyor biliyor musun? 102 TL'yi kırınca al, 108'de sat. Veyahut sat bölgesini vermeden 95'e gelince alabilirsin diyor. Burası da bizim bir destek bölgemiz diyor. Ben 96.80'den yani 6 ay bir yıl beklemeyeceksem Astor almam. Traderler için konuşuyorum. Orta uzun vadede al. Astor çok sağlam şirkettir. Ya bunu bazen söylüyorum, bazıları anlamıyor. Bir dediğim bir dediğim tutmuyor diyorlar ama arkadaşlar iki yatırım, hatta birçok yatırımcı profili var. Ben hem traderlar için anlatıyorum hem uzun vadeciler için anlatıyorum. İki profil bambaşka. Bir hisseye iyi veya kötü diyemezsin, bu yalandır. Nasıl iyi? Bir yılda bence çok iyi. Ama 4 günlük grafikte bence zarar ettirecek gibi hisselerin grafikleri değişiyor. 95 TL kısa vadede de orta uzun vadede güzel sinyal veren tepki yükseliş beklediğimiz bir bölge. AK, TEB Yatırım, Ziraat ve diğer %46'lık pay almış. Satıcılarda ise BOFA, GDK, HSBC'yi görüyoruz. Bank of America'nın sattığı yerde Astor'un da düşmesi gayet makul.
Aselsan tarafında düşüş var. Ben açıkçası daha sert düşüşler bekliyordum burada. Gayet iyi direniyor Aselsan. Böyle sert bir yükselişin ardından daha sert düşmesi lazım. Şöyle bir 125 TL'ye gelmesini ben bekliyorum. Ama ve lakin bak, yorumlarınızı okuyorum. Mutlaka yorumlarınızı ve video hakkındaki düşüncelerinizi yazın. Şöyle bir yorum gördüm. Haksız sayılmaz. 128 TL'den, hatta 129'dan ben Aselsan'a pahalı dedim. 125'i bekleyin yorumunu yapmıştım hafta sonu. Yorum şu. 125'te ucuz mu? Çok haklısın abim, kardeşim, artık yaşına bakmadım, fotoğrafa bakmadım ama çok haklı bir yorum. 125 de uygun değil. Ama ve lakin en azından trade anlamında yükselme potansiyeli var ki ben 125'ten almam bu hisseyi. En azından 122'ye gelmesini beklerim. Ama trade anlamında şu an düşüş sinyali var. Ve düşüş sinyali varken, 125'e kadar düşüş sinyali varken size hisseyi alın diyemem. Buradaki mantık yoksa 125'te de gayet pahalı bir hisse. O yorumumda gayet haklısın. Ziraat, Yapı Kredi ve diğer %41'lik pay alırken fark ettiyseniz bakın bugün hep diğer payların alışı çok sert. Çünkü BOFA çok sert satmış. Yani BOFA elinde ne var ne yoksa sattı bugün. Çok yükselttiği şirketlerden veya aldığı şirketlerden diyebiliriz. O yüzden diğer pay topluyor bunları mecbur. Onun dışında %58 BOFA satışının dışında %10'da HSBC satışı söz konusu. 1444'lere kadar geri çekiliyor. Hala bir geri çekilme sinyali var ama ben 445'ten alıma başlayacağımı söylemiştim. Alım yaptım mı? Hayır, yapmadım. Bugün yapmadım. Doğru düz konuşayım çünkü son dakikalarda düştü. Şu an 437 TL seviyesi beklenebilir diye düşünüyorum. Yüklü alım bölgesi 428 TL. Oradan zaten desteğimiz var. Tepki yükselişi alma ihtimali çok kuvvetli. Ben o riski alacağım açıkçası. 428-429'u bekleyeceğim. Ama ben bir yıl beklerim veya 8 ay 9 ay beklerim diyorsan 445 gayet uygun bir bölge. Ben trader'ım, bana ne diyorsun diyorsan hala düşüş sinyali var diyorum. Almana gereken bir durum söz konusu değil. Tera, QNB, Ziraat, Tacirler, Info ve diğer 132'lik pay alırken HSBC ak satışları söz konusu. Bunun dışında MIA Teknoloji tarafında 36 TL kadar bekleyin sinyalini vermiştik. Çok da doğru çıktı sinyalimiz ki Telegram'da katıl üyeleriyle bunu konuştuk. Ben hala bekleyin diyorum. Bugünkü düşüşün sebebi ne? Amerikan piyasalarındaki düşüş korkusu, Fed korkusu MIATEK'i de düşürdü açıkçası. Özellikle MIATEK'e düşürdü, yoksa kafein daha mantıklı bir bölgede kaldı. Kafein de artı 7 falan yapacakken artı 1'lerde kaldı tabii ki. Onun da negatif etkileri oldu. MIA Teknoloji'de ben şu anlık trade anlamında al sinyali var. Yalan olmasın. Buradan tepki yapması lazım teknik olarak. Ama ben risk almak istemediğim için bir gün daha bekleyeceğim. Çünkü burayı da kırarsa 33'e kadar, 31'e kadar yolu var bu hissenin. O yüzden benim alış bölgem burada 37.20. 37.20'yi kırarsa alırım. Niye? Yukarı doğru çıkmaya başlamış demektir. Satış yerimde 40 TL. %10'luk bir kar potansiyeli. Bence bunu denemelisin. Ama ben risk almayı severim, ben trader'ım diyorsan bu bölgede fena değil. Ama çok riskli. Orta uzun vadeciyim. Peki bana ne diyorsun? Uzun vadede, orta vadede şu anlık gerek yok. Yazılım hisseleri için doğru bir yıl değil 2025 yıl. Amerikan piyasası bu kadar sıkıntılıyken. Ama 2-3 yıl beklerim diyorsan tabii MIATEK güzel hisse ama onu daha çok konuşmaya gerek yok bu videoda. Onun için ayrı videolarımız söz konusu.
Midas, Halk, Ziraat, Kuveyt, Türk Yapı Kredi ve diğer %29'luk pay alıştayken İş, Garanti, Akgedik, Osmanlı ve diğer %25'lik pay satmış. Sasa'ya geldiğimizde 4.06 bölgesine kadar geliyor. Şu an 4.00'a kadar düşme imkanı söz konusu. Buradaki satış bölgemiz 4.00. 4.00'ın altına sızamazsa, bu noktada kalırsa ise tepki yükselişini 4.23'lere kadar görürüz. Ama dediğim gibi 4.00'da satış yapıp tekrardan 4.03'te almak bence en risksiz yöntem olacaktır. Özellikle 3.98'lere falan görürse direkt kaçın. Çok sıkıntılı hisse. Sasa'ya geldiğimizde İş, HSBC, Info, Halk Global ve diğer %20'lik pay alırken BOFA'nın %35'lik satışı söz konusu. Ereğli'de düşüş sinyali devam ediyor. 20.96'lara kadar geldi. Şu anlık bence 20.56'lara kadar beklemeliyiz. Burada hala düşüş sinyali çok sert. İş, Ziraat, BOFA, Tacirler, Burs ve diğer %23'lük pay alırken ki alışlar da fena değil. Atanın %52'lik satışıyla düştü. Hala net güzel bir sinyal söz konusu değil. Geldik günün kahramanına. Gün içerisinde artı 8'lere kadar gördü. Artı 8.5'ları gördü. Ve 155 TL direncine kadar geldi. Önemli bir direnç 155 TL. Kesin satış bölgemiz bu arada. Hala alım sinyali var mı? Hala alım sinyali var ama tabii ki alım sinyali ben 139'dayken biliyorsun, hatta 137'deyken al dedim sana. Yani izle şu 16 Nisan'daki videoyu. Hem katıl tarafında normal tarafta orada ben risk alacağım ve alacağımı söyledim. Son dönemlerde güzel kazandıran, %10 kazandıran bir hissemiz. Allah bereket versin. Bu noktada gireceksen bence portföyünün %5'inden fazlasıyla girme. Onu açık bir şekilde söyleyebilirim. Ama hala 155 TL civarına kadar potansiyel söz konusu Koç Holding tarafında. Ki Koç Holding iştirakleri de işte Yapı Kredi gitti, Ford artıda, Türk Traktör muazzam gitti. Bunun dışında Tofaş yine çok büyük bir artışta. Hatta şöyle göstereyim bakın, Ford 0.87, Türk Traktör 4.86 arttı. Koç Holding'in ana hissesi 5.10. Aşağılara indiğimizde Tofaş tavana gitti. Yapı Kredi tarafında ise 6.59'luk bir yükselişi gördük. Bununla ilgili şöyle bir tweet atmıştım. Bu arada açıklama kısmındaki linkten Twitter'a, Telegram'a ve Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Telegram'da da kendi aranızda işte Forex'tir, Trade'dir bunlar hakkında sohbet edebiliyorsunuz. Yazdığım tweet şuydu bakın, bunu 19 Nisan tarihinde yazmışım. Tofaş ve Koç Holding'in Stellantis devralması sadece bu iki hisseyle alakalı değil. Bu haber Koç Holding gibi bir şirketin hissesini yükseltirse endekse pozitif yansıması olacaktır. Gerçekten de oldu. Tweet doğru çıktı. -1 olacak günde bizi artıda kapattırmaya, hatta gün içerisinde artı 1.5'ları görmemizi sağladı. Yine bu tweetteki direnç bölgemizde gayet iyi çalıştı. 9455 direncinden bugün tam bir tepki düşüşü gördük. Gerçekten benim son dönemlerde attığım en beğendiğim tweetlerden biriydi. Bu tür tweetler için lütfen paylaşımlarımı beğenmeyi ve Twitter'ı takip etmeyi unutmayın. Bununla beraber son defa söyleyeyim, açıklama kısmındaki linkten Piapiri'ye kayıt olabilirsiniz. Onlar sizi arayacaktır. Orada güzel komisyon oranları ve alsat önerileri, bunun dışında teknik analiz, ücretsiz eğitim gibi birçok içerik söz konusu. En azından nimetlerinden faydalanmakta fayda var. Benim diyeceklerim bu kadardı. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler.